Ülkemizde geziyor, tozuyor, eğleniyor. Hatta programlara bile çıkıyorlar biliyorsunuz. Ama sorduğun zaman siz bizim ülkemizde turist misiniz arkadaşlar dediğinizde de olur mu, ne alakası var, biz içinizden birisiyiz, biz sizin kültürünüzü merak ediyoruz diye infial gösteriyorlar ya. Biz de işte dünya üzerinde hiçbir ülkede olmayan, sadece bizim ülkemizde var olan mesleklerle onları tanıştırmak istiyoruz. O yüzden de tarihi dokusuyla bir mimari harikası olan Vezneciler Hamamı'ndayız bugün. Vezneciler Hamamı. Bize birisini... İki tane burada arkadaşımız var. İngiltere'den Robbie-Lee Valentine, Amerika'dan Antonio Stokes. Onlara anlatır mısın biraz? Ee, nedir tellaklık? Nasıl kese atılır? Arkadaşlar siz daha önce hamama girdiniz mi?
No.
Hiç. Birisi e, yıkamak için değil, birisini yıkamak için.
Hayır. Hayır.
Girmediniz mi?
İkisi için girdim.
Arkadaşlar bu işi yapabilecek miyiz?
Tabii ki de. Niye yapmayacağız?
Kese atabilecek miyiz?
Hem de nasıl?
Gelin buraya.
Kesin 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 kesin.
Gelin. Gördüğünüz gibi göğüs kızarmaya başladı.
O sıcak kan.
Bu oluyor değil mi abi? Nasıl vuruyorsun gösterir misin ben de üstünde? Nasıl vuruyorsun abi?
Ne öyle bir şey yapacak ki?
Avuç içi. Bu şekilde vurursan vücut yanar.
İkna ediyor kiri.
Ha, vücut yanar. Avuç için toplu vurursan ses gelir.
Ülkenize gittiğinizde birisini çok rahat yıkayabilecek düzeydesiniz şu an.
Ters ters bu tarafa gel.
Ha?
Tersten kese yapma.
Pardon.
Hocam nedir?
Kusura bakmayın.
Arkadaşlar adamı idareli kullanın bu arada. Kalmadı. Şuradan Antonio su döksene.
Keseyi hızlı değil, yavaş.
Yavaş.
Çok hızlı sürersen, aynı yere beş altı defa sürersen vücut tahriş olur.
Abi anlamıyorsa o senin çırağın, kulağını çek.
Öyle mi? Ay kusura bakmayın.
Yani vücut
Yeni öğreniyoruz
Anlamıyorsa kulağını çek.
tahriş olur.
ondan.
Suyu şimdi değil, keseden sonra dökeceksiniz.
İnşallah.
Ona da, onu da kulağını çekebilirsin istiyorsan.
Önce kese, kir çıkacak, suyu dökeceksin, kir akıyacak.
Aha.
Tamam mı?
Tamam.
Ustan o senin. Bir şey diyemezsin.
Tamam.
Ustalık böyledir bizde.
Tamam iyi mi?
Usta böyledir. Ustanın vurduğu yerde gül biter.
Güzel. Yavaş yavaş. Haydi çabuk ol. Hızlı ol.
Evet, gördüğünüz gibi
Yavaş.
ustanın vurduğu yerde gül biter.
İnşa, insanları tahrik etme.
Antonio.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş abi.
Çok yavaş.
Böyle.
Evet. Fazla sürme, vücut tahriş olur.
Tamam. Kıpkırmızı oldu.
Kese deniyorum şu an.
Peki niye vuruyoruz?
Gerçekten çok heyecanlıyım. İlk defa otuz yedi yaşındayım. Elime kese girdi şu an.
Bu tarafa geç.
İlk defa birisini kese diyorum. Yapamam. Tamam abi.
Devam.
Usta bir şey diyemem. Sen mi buldun aradın?
Usta, usta niye, niye vuruyoruz?
Ses gelsin diye.
Biraz yavaş sırf ses için.
Yavaş.
Bu değil mi?
Evet. On numara.
Bak kir çıktı.
Ya kir çıkıyor.
Evet görüyorsun. Çeker miyiz? Gördüğünüz gibi kir çıktı.
Sen çok pissin.
Evet. Evet.
Şimdi keseyi bana ver.
Önemli olan bu kirin çıkmasıdır.
Keseyi bana ver.
Nice.
Antonio köpür. Benim gibi köpür. Biraz daha şişe. Olmadı Antonio.
Oldu oldu. Dur ben deneyeyim.
Olmadı.
Tamam. Şöyle bir şey.
Arada terli.
Düzgün, gülme yok. Ciddiyet.
Evet, pardon, ciddi alıyorum pardon.
Yaşıyor musunuz burada? Arası soluk.
Evet. Vurmak gerekiyor değil mi?
Çok güzel.
Evet.
Uyumasın. Dönelim.
Dön.
Resmen adamı dövüyorsunuz usta.
Biz adam hem döveriz hem parasını alırız. Turkish masaj. Antonio saçlarını yıka. Benim yıkadığım gibi.
Tamam.
Düzgün.
Siz biraz su atmadınız mı?
Cevap verme. Benim tarif ettiğim gibi yap.
E işte su attınız.
Su atmadan yap. Bunların ikisini de keseci yapacağım. Avrupa'ya açılacak bu keseciler. Tamam, şimdi suyunu dök. Kaldır kafasını yukarı. Dik tut müşteriyi.
Gözlerini kapat.
Evet. Sesi duyuyorsunuz.
Ha evet.
Kir kalmadı demektir.
Aa, okey.
Oo.
Haftaya bambaşka bir meslekte görüşmek üzere. Efendim kurna kese taş, haydi bize baş baş.